Merhaba, ben Esra Çoşkuner Toker. Uzman M S araştırma hemşiresiyim ve nöropsikolojik danışmanlık vermekteyim. on yedi yıldır multiple skleroz alanında özellikle uluslararası birçok araştırma ve çalışmada aktif rol aldım. Bugün size kısaca multiple sklerozda yorgunluktan bahsedeceğim. M S yorgunluğu, diğer bir adıyla fatigue, multiple sklerozun en yaygın, engelleyici ve görünmez yakınmalarından biridir. Hastaların yaklaşık yüzde yetmiş beşinde görülür. Yorgunluk, kendi kendine raporlama ölçümleri ya da performansa dayalı ölçükler, ölçeklerle değerlendirilebilir. Fakat hastalar için tanımlanması bir o kadar zordur. Bireyler bunu nedeni bo-, belli olmayan, ezici, boğucu bir his olarak tanımlar. Kişi diğerlerinin hissettiğinden daha bitkin hissedebilir. Bir anda enerjisi tükenir ve günlük aktiviteleri tamamlamada güçlük çekebilir. Dikkat ve konsantrasyon gereken işlerde motivasyon kaybı yaşayabilir. Neden M S'te yorgunluk, fatigue gelişir? M S yorgunluğu hastalık sürecinin bir parçasıdır. Beyinden ve omurilikten gelen sinir mesajlarının M S'in neden olduğu hasarlı bölgelerde gezinmesinden kaynaklandığı düşünülür. Kollar ve bacaklar gibi vücudumuzun diğer bölgelerine sinir mesajlarını iletmek için daha fazla enerji gerekir. Bu da yorgunluğun birikmesine neden olabilir. Diğer bir tablo ise M S ile yaşamanın etkisinden kaynaklanır. Karmaşık ve çok yönlüdür. Örneğin gece uykunuzu bölen idrar problemleri, kramplar, ağrılar yahut endişe, depresyon gibi durumlar yorgunluğa neden olabilir, tetikleyebilir, artırabilir. Yorgunluk dediğimizde akla fiziksel yorgunluk gelse de zihinsel yani bilişsel yorgunluğun da olabileceğini unutmamak gerekir. Peki M S'te yorgunlukla nasıl başa çıkılır? Öncelikli olarak endişe, depresyon, dikkat ve motivasyon kaybı, özellikle uyku bozuklukları konusunda dikkatli olmak, böyle durumlarda yakın çevreden yardım, özellikle profesyonel destek almaktan kaçınmamak gerekir. Stres yönetimi yorgunlukta birçok alanda etkili olacaktır. Meditasyon ve farkındalık egzersizleri yapmak özellikle dikkat konusunda etkilidir. Gün içerisinde bir iki kez şekerleme yapmak da iyi gelir. Fakat fazlası gece uzun ve kaliteli uyku geçirmenizi engelleyebilir. Planlama, önceliklendirme ve enerji tasarrufu yaşam kalitenizi artıracaktır. Örneğin yorgunluk günlüğü tutmak enerji seviyesini yönetmeye yardımcı olur. Günün hangi saatlerinde, daha çok hangi aktiviteler sonrasında bu durum artıyor? Yaşam standartlarınızın yorgunluk üzerine etkileri neler gibi? Düzenli, hafif bir egzersiz, özellikle aerobik, yoga ve suda egzersizler tercih edilir. Unutulmaması gereken ağır egzersizden kaçınmaktır. Bu durum vücut ısısını artırır ve kasları da ekstra yorar. Ayrıca vücut ısı artışının fatigue üzerine geçici olumsuz etki yaptığı bilinmektedir. Ek olarak işlenmiş gıdalar ve rafine karbonhidratlar dahil olmak üzere belirli gıdalardan kaçınmak gerekir.
Tedavi seçenekleri sınırlıdır. Fakat yapılan araştırmalar modafinil tedavisinin M S yorgunluğu üzerine olumlu etki yaptığını göstermiştir. Ayrıca öncelikli kullanım amacı yürüme problemleri olsa da dalfampiridinin de fatik üzerine, fatik konusunda bir seçenek olduğu bilinmektedir. Sağlıklı günler dilerim.